Selam arkadaşlar. Aslında bu videoyu çekmeyecektim. Çünkü ben motive edici olmayan videoları çekmeyi sevmiyorum. Bugün konum odaklanmak. Ya gerçekten o kadar önemli bir mevzu ki. Odaklanarak nasıl aniden bir misafir geldiği zaman bir hışımda 5 dakikada evi toparlıyoruz. Çünkü o an tüm odağımız evi toparlamak oluyor ve bunu çok hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ya da nasıl desem, acil bir durum olduğu zaman o an tüm odağımız o acil durumu düzeltmek için, yetişmek için tüm odağımızı onu veriyoruz ve hazırlanıyoruz. Bir anda bir yere yetişiyoruz. Ya işte odaklanmak böyle bir güç. Bir saatin işini 5 dakikada bile yapılabiliyor. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben önceki haftadaki videolarımda demişimdir. Hani bitki biyolojisine geçeceğim ama bitki biyolojisi, işte modern fizik, bir de organik kimyaya geçmeden önce önceki konuları tekrar edeceğimi söyledim. Ve önceki hafta bunu bu hafta bitireceğimi söyledim. Ondan önceki hafta da ondan önceki hafta bitireceğimi söyledim. Ama aradan 2 hafta geçti ve ben hala bunu bitiremedim. Yani kendime dedim ki bugün işte fiziği tekrar ederim. Yarın kimyayı tekrar ederim. Sonra biyolojide eksik kalan birkaç testim var. Bir de bir tane konu var. Onu halledeceğim. Bu hafta, sonraki hafta sonrasına başlayacağım o 12. sınıfın son konularına demiştim. Ama ben hala başlayamadım. Bunun da en büyük sebebi odaklanamıyor oluşum. Tabii kim ne derse desin hani odaklanamıyorum falan filan, ben bunu bir bahane olarak görmüyorum. Ben bunun arkasına sığınırsam, ya ben zaten odaklanamıyorum of pof falan yaparsam zaten hiçbir türlü başaramayacağım. Ya bunu yapabilmek için tüm gücümle kendimi vermeye çalışacağım. Ben bunu 2 yıldır, 2,5 yıldır ben buna kafa yoruyorum neden odaklanamadığımla ilgili. Ya mesela bugün şöyle bir şey oldu. Deneme sınavına gidiyorum. Ya işte giderken şarkı açıldı. Yani böyle müzik açıldı ve hani bazen böyle bir müziği duyarsın ve müzik hoşuna gider ya, daha sonra aklına takılır. Denemeye girdim. Full aklımda müzik çalıyor. Full yani öyle bir aklımda şarkı çalıyor ki ne paragraflardan bir şey anladım ne soruları çözebildim. Tabii ki böyle bir ihtimal ya sınavda gerçekleşirsek ya sonuç hani ne diyeceksin ya ben işte odaklanamadım şöyle de oldu, sonuçta başarısız oldun, her ne dersen de yani böyle bir ihtimal de var. Tabii ki hatta ben böyle bir ihtimale karşı özellikle odaklanamadığımı düşündüğüm zamanlarda deneme çözmeye çalışacağım ve kendimi odaklamak için tüm gücümü zorlayacağım. Tabii tüm gücümü zorladığım zaman bile böyle odaklanmakta yine çok zorlanıyorum. Ama önemli olan bunun için çaba vermem ve her ne kadar zorlanırsam zorlanayım asla hani aman yapamıyorum, odaklanamıyorum diye bırakmadan yine de kendimi var gücümle zorlayacağım yani bunu bu şekilde yapacağım. Şöyle bir yazı okumuştum. Diyordu ki insan beyni aslında bir dakikada 5 tane paragraf çözebilecek kapasiteye sahip. O kadar hızlı okuyabilecek bir kapasitesi var. Ama biz bu kapasiteyi kullanmadığımız için beynimiz Tam kullanılmayan kapasite aslında boşluklar oluşturuyor ve o boşluklar düşüncelerle doluyor. Öylece dikkatimiz dağılmış oluyor. Ya sorun şu aslında. Ya odaklanmak istemiyoruz. Ya daha doğrusu istemiyorum. Ya da nasıl desem, dikkat eksikliğim var diyen böyle 100 tane öğrenciyi toplasan ya o dikkat eksikliği %90'da bile çıkmaz. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben bu testi 12 tane soru var burada. Ben bu testi 12 dakika versem bu testi 13-14 dakikada bitiririm. Ama ben bu testi gerçekten sınırları zorlasam ve yapabileceğime inansam ve bunu tüm böyle nasıl desem bunu çok istesem, ben buna sadece her soru başı 30 saniye hak versem ben bunu 7 dakikada bitirebilirim. İşte odaklanmak böyle bir güç. Mesela 12 soruyu 6 dakikada bitirebilecek bir odaklanma gücüne sahipsindir. Ya da kendini bunu yapmaya çok zorlamışsındır. Yarım saatte 5 test bitirirsin. Ama her testi 10 dakikada, hatta daha da abartayım, bir testi 20 dakikada bitiren birisi bir saatte sadece 3 test çözebilirsen çok daha kısa süre çalışarak çok daha fazla iş bitirmiş olursun. İşte odaklanmak böyle bir güç. Bu güç aslında hepimizde var ama biz bu gücün ya farkında değiliz, onu kullanmıyoruz ya da kullanmak için kendimizi zorlamıyoruz. Ya eğer ki biz buna kendimizi zorlarsak ya bu gerçekten olur. Bir de kısaca bu hafta her ne kadar iyi geçmese de neler neler yaptığımı, kaç saat çalıştığımı kısaca göstereyim. Ya bir de dediğim gibi biz bunu belki ilk başta zorlanabiliriz ama asla pes etmeyeceğiz. Ya yapana kadar durmayacağız. Yani tüm gücümüzle bunu yapabilmek için zorlayacağız. Bu kalan 3 ayda biz istersek bu kalan 3 ayı 6 aya dönüştürebiliriz. Şu anki çalıştığımızdan 2 kat hızlı çalışarak. Tabii bunu yapabileceğimize de inanmamız lazım. Çoğu insan inanmıyor, inansa bile hani gerçekten de istiyor mu? Benim de aslında en büyük sıkıntım bu. Pazartesi 3 saat 20 dakika. Salı 8,5 saat, çarşamba 8 saat, perşembe, cuma çalışamadım artık, fire vermek mi değil. Cumartesi 8 saat. Bugün pazar gününü yazmadım. Ama bugün de zaten denemeye girdim. Denemeden önce 1 saat çalıştım. Burada da kaydetmişim. Yani bugün de çok az çalıştım. Toplamda 4 günüm hiç 4 günüm boşa gitmiş gibi bir şey oldu. Ve hani bazen böyle boşa harcıyorum, bu günlerim boşa gidiyormuş gibi ama ya benim bu sınava çalışmak için herkesten fazla sebebim var. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardır. Umarım sizin çalışmalarınız iyi gidiyordur. Görüşmek üzere.